Bugün merkez pazar yerine gelmişsiniz. Neler aldınız?
Vallahi alınacak gibi hiçbir şey yok. Az bir şey az bir şey ondan alıyorsun geçiyorsun. Ispanak, pırasa.
Ne kadar harcadınız peki?
Şu gördüğüm poşetler iki yüzü geçti. Ve ortada daha hiçbir şey yok. Meyvesi yok, hiçbir şey yok.
Fiyatlardan memnun değilsiniz o zaman.
Aynen öyle. Pahalılık almış başını gidiyor.
Geçmişe göre kıyaslarsanız eskiden daha mı fazla alabiliyordunuz meyve sebze?
Pazar arabamı hınca hınç dolduruyordum. Şu anda poşetler dolmuyor.
Tanıtabilir misiniz kendinizi? İsminizi öğrenebilir miyiz?
İsmim Gülsen, emekliyim. Alışverişe geldik, henüz bir saattir geziyorum, henüz daha bir şey alamadık.
Fiyatlar peki gördünüz mü? Fiyatlardan memnun musunuz?
Müthiş, deneyecek hiçbir şey yok.
Yüksek mi fiyatlar?
Yüksek o ama olması gereken belki bu. Fakat insanların alım gücü yok. Yapacak hiçbir şey yok. Maaşlar düşük, üretim olmadığı için talep fazla. Talep olduğu fazla olunca da tabii ki fiyatlara yansıyor. Üstelik de nakliye ücrette binince artık bilemiyorum nasıl geçim olur, nasıl idare ederiz bilmiyoruz.
Fiyatlar yüksek olmasına rağmen yine de alışveriş yapacak mısınız bugün?
Zorunlu olanları alabilirim veya bir kilo alacaksam yarım kilo alacağım. O kadar. Yapacak bir şey yok.
Geçmişe göre değerlendirdiğinizde evinize kiloyla meyve sebze alırken daha mı az alıyorsunuz şu an?
Tabii ki bir çuval aldım patatesi bir kilo iki kilo alıyorum. Soğan desen öyle. Her şeyin üçte biri dörtte birine düşürdük alım gücümüzü. Önceden fiyatına bakmadan alırdık. Şimdi pazarı alt üst ediyoruz. Ama yine bir şey yok, yine bir şey yok.
Pazar yerine gelmişsiniz, merkez pazarına.
Alışverişe geldim.
Neler aldınız bugün?
Valla domates, patates, soğan, karnabahar. Yani çoğu şeyi de alamıyoruz tabii ki.
Ne kadar tuttun? Ne kadar harcadınız?
Valla sekiz yüzü bulmuştur. Nereye gidersen bir yüz gidiyor.
Fiyatlardan memnun değil misiniz?
Hiç de memnun değilim. Ha tamam benim şeyim ama bunu alamayan da var. İki çocuğu olan var, kirada olan var. Ben kendimden çok başkasını da düşünürüm.
Geçmişe göre kıyaslarsanız geçmişe daha mı fazla şeyler alabiliyordunuz pazardan?
Tabii. iki yüz milyona şu çanta doluyordu. Şimdi sekiz yüz dokuz yüz de doluyor. Hiçbir şey de yok.
Bugün pazara geldiniz, merkez pazarına neler aldınız?
Evet, daha yeni çıktım pazara. İşte yeşillik, roka almayı düşünüyorum. Ispanak, yeşillik almayı düşünüyorum. Ama mesela şu anda bir kabak baktım. Tatlı yapmak için çok pahalı. elli lira diyor. Biraz fiyatlar uçuk.
Genel itibariyle fiyatlar yüksek mi?
Çok yüksek. Yani bir vatandaşın buradan çantayı doldurması çok zor.
Geçmişe göre kıyasladığınızda geçmişte evinize meyve sebze kiloyla daha mı fazla götürüyordunuz?
Daha fazla götürüyorduk. Şu anda yani bin lira bu pazara yetmez. Normal mesela bir üç dört çocuklu aile olsa iki bin lira, iki bin beş yüz lira. Evet.
Peki iletmek istediğiniz başka bir mesajınız var mı?
Evet, esas önemli hissetmek istediğim bir mesajım var. Ben Yalova'nın Atatürk'ten beri özköklü beş ailesinden birine mensup bir kişiyim. Yani çok önemli bir hususa değineceğim aslında bu fiyatlardan da önce. Şimdi e, bu Yalova'nın köylerinden gelen ürünleri halkı belediye tanzim ederken aşağı kata koymuş. Bu çok büyük bir ayıp benim için.
Bence mesela ilk başta Yalova'nın köydeki insanların üst katta yer alması gerekiyor. Aşağıya koymuşlar. Çevreden, bütün Türkiye'den gelen kişileri buraya koymuşlar. Aslında onları da buraya, bu kata koymaları lazım en başta. Yani bu ben bana çok saçma geldi. Yani bunu iletmek isterim.
Merkez pazar yerine gelmişsiniz. Neler aldınız?
Vallahi her şeyi alamadım. Çok pahalı. Yani nasıl diyeyim size, hayat o kadar pahalı ki yani maaşlarımız yeterli değil. Emekliyim. Yedi buçuk lira geçinmeye uğraşıyorum. Yani nasıl anlatayım, bu hayat pahalılığında aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz. Çok zor ya, çok zor. Anlatamam yani, çok zor.
Geçmişe göre kıyaslarsanız eskiden meyve sebze alırken daha fazla alıyordunuz. Şimdi daha mı az alıyorsunuz? Az alıyorsunuz?
Şimdi daha az alıyor. Mesela elmanın kilosu yirmi lira, aldım beş tane elma bir kilo. beş tane bile mi yani gelmedi. Yani eskiden alıyordun, parana göre alıyordun, para değerliydi. Şimdi paranın değeri yok, her şey ateş pahası. Yani geçim şartları çok zorlaştı, paran yetmiyor. Yani ne bileyim, yani gelsinler başbakanlar görsünler, pazarın fiyatlarını uygulasınlar. Ona göre de bize fiyat biçsinler yani. Emeklinin maaşına göre. Yani bunlar çok çok pahalı.
Bugün pazara geldiniz. Bugün neler aldınız pazarda?
Pazardan patates falan aldım. İşte mandalina, portakal böyle şeyler aldım. Çok pahalı, hayat pahalı. Yani asgari ücrete ne zam yapacaklar bilmiyoruz, bekliyoruz. Böyle hayat zor yani. İyice giderek de zorlaşıyor. Bakalım.
Fiyatlarını beğenmediniz, memnun değilsiniz.
Yani fiyatlar şu an sebze grubu çok pahalı. Ulaşamıyoruz artık. İki tane öğrencim var. Evim kira. Böyle uğraşıyoruz yani. Ee, ve ekonomiyle yani mücadele ediyoruz ama bir türlü bakalım. Çözüm arıyoruz.
E, geçmişe göre kıyaslarsanız geçmişte daha mı fazla alabiliyordunuz meyvenizi, sebzenizi?
Tabii ki geçmişe göre her şeye ulaşabiliyorduk. Etimize, sütümüze, peynirimize. Artık kısıtlı alıyoruz. Geçinemiyoruz artık. Hükümetten bir şeyler bekliyoruz yani. Bir çözüm bekliyoruz. Yani kendileri e, tasarruf edeceği yere bizi tasarruf ettiriyorlar. Çok zor durumdayız.
Bugün merkez pazar yerine gelmişsiniz. Ne- Neler aldınız bugün?
Vallahi biraz kahvaltılık. İşte daha hanım da arıyor, bakmış, yumurta aldık. Daha alacağım bir şeyler var işte, havuç aldık, kıvır kıvır zıvır daha bir şeyler alacağız ama çok pahalı pazar.
Eşiniz ve siz memnun musunuz fiyatlardan? Onu soracaktım.
Nasıl memnun olayım, olayım ki? Vallahi aşağı yukarı bin liradan fazla para harcadım. Poşeti eline al git. Yani arabayla götürmeye gerek yok. Poşeti bin lira daha bir şey almadık daha. İşte görüyorsunuz bak. Şunlar kahvaltılık ufak tefek bir şeyler aldık. Derken yani bin lira, bin lirayı geçkin para harcadım. Poşeti eline al git. Böyle yani nasıl memnun olayım?
Geçmişe göre kıyaslarsanız geçmişte daha mı fazla şey alabiliyordunuz pazara çıktığınız zaman?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki çok farklı hem de.
Şu, şu anda çok farklı. Bir yumurta olmuş, en ufağını aldım, en ufağını bakın. En ufağını aldım, üç yüz yetmiş beş kuruş en ufağı. En büyüğü beş lira, altı lira. En ufağından aldım yumurtanın. yirmi tane aldım, üç yüz kusur, dört yüz kusur lira para verdim. En ufağını bu da. Daha nasıl yaparız? Büyüğünü alamıyor zaten. Emekli bir adamım ben. Böyle. Pazarda memnun, nasıl memnun olacak? Olamazsın.
Bugün merkez pazar yerine gelmişsiniz. Herhangi bir alışveriş yaptınız mı şu ana kadar?
Şu an daha fiyatları araştırıyorum, bakıyorum. Mesela bu an geçen haftaya göre biraz daha düşük düşüş var sanki ama genele baktığınız zaman yine aynı yani. Kimi otuz lira, kimi yirmi lira, kimi elli lira. En düşük fiyat on beş liradan başlıyor yani. İnsanların artık bu ülkede zengin fakir diye bir ayrım var. Ortasında bir şey yok. Hani herkes alabilir, almayabilir ama sadece benim anlamla iş olmuyor. Herkesin alabilmesi lazım. İnsanlarımız sağda solda. Bana şunu bir tavukçuya gidip de utanıyorum bir şey alırken acaba kimler gelecek? O insanlar alamayacağı insanlar var yani. O yüzden yani genel durum değilim.
Genel durumdan memnun değilsiniz.
Ben değilim yani. Benim ha bende olması önemli değil. Yani ben ticaretle de uğraşıyorum. İşim de var, emekliyim. Ee, ben geçinemiyorum. Yani insanlar ne yapsın yani? O yüzden bu ortamda yani Allah yardımcısı olsun. Bir yedi bin beş yüzü alan insan ne yapsın? Piyasaya çıkıp da on beş gün aç, on beş gün tok geçirecek yani. Başka herhangi bir şey yapamaz yani.
Geçmişe göre kıyasladığınız zaman pazarda eskiden daha fazla mı şeyler alıyordunuz?
Ya eskiden yani ben elli lirayla iki, iki hafta yapıyorduk. Şimdi paramız yani iki yüz liramız beş lira oldu. En büyük paramızda bir kilo et alamıyoruz. En büyük paramız iki yüz lira, bir kıyma alamıyoruz. Bir kilo tavuk olmuş yüz yirmi lira, yüz elli lira. Vatandaş nasıl alsın? Hani o yüzden şu an hani genele baktığınız zaman alamıyor. Yoksa elli kişi almış, beş yüz kişi aç kalmış, onun bir anlamı yok yani. İnsanlar bir hakeme yumruk vuruyor, gündem oluyor. Binlerce şehitimiz ölüyor, onun gündem olmuyor. Yani değişik bir ülkede yaşıyoruz. İnsanlar neye üzüleceğini, neye seveceğini şaşırdı artık. Ya bir, bir insan indiriyor, yüz lira yapıyor, doksan lira indirdiği zaman şakşakçılar var. Yani bu ülke bilmiyorum yani çıkarcılar ülkesi olmuş, menfaat. Şu ülke için, vatan için bir şey yapan yok yani. Herkes yandaş ceplerini doldurmak için var. Yani vatandaşın Allah kolaylık etsin yani zor. Bu kış nasıl geçecek bakalım. Şu iki ay nasıl geçecek? Hadi Mart'ta seçim var. Yine yağma, börek, çörek dağıtırlar. İki ay nasıl olacak? Allah kolaylık versin yani millete.